Şu vidayı da şöyle sıktığım zaman Titanic iki hazır olacak. Hadi bakalım. Oo, ne yapıyorsun bakalım Ejder? İyidir Mosasaurus. Evet, hazır mı gemimiz? Hazır hazır efendim. Bununla var ya Godzilla'yı Atlas Okyanusu'nda elimizi öptüreceğiz. Hadi bakalım. Öyle olsun. Ben Godzilla bir şey diyeceğim. Bizim bu plan işi var ya, yalan oldu. Adamlar Titanic iki ürettiler bir de. Bir de bahşiş olarak bizi Atlas Okyanusu'nda el öptürdü adamlar ya. Ya tarihimde bu kadar büyük bir yenilgi hiç almamıştım. Ya, arkadaşlar bu Çavuş Kapur bizim içimize ediyor ha. Hiçbirinize yardım etmiyorsunuz ki. Ya abi adam içimizden geçiyor. Zar zor direnebiliyoruz. Ulan Mosasaurus bana resmen elini öptürüyor. Lan bir de bıraksan bayram harçlığı olarak elli euro verecek adam ya. Arkadaşlar en kötü olayı gerçekten hepimiz yaşıyoruz. Bu sefer itilafların çok fena gazına geldik. Bizim bir şeyler yapmamız gerekli. Arkadaşlar biliyorum Atlas Okyanusu planımız iptal oldu. Yani Türkiye'ye saldırma planımız da böylece yok oldu. O Şimşek McQueen denen itolit yüzünden bu bütün planlarımız yerle bir oldu. Yani kusura bakmayın ama pes etmeyeceğim. Yine de çabalayacağız. Lan neye kadar çabalayacaksın? Adamlar içimizden geçiyorlar, içimizden. Son model gemiler, teknolojiler. Lan nereye adım atsak elimizde kalıyor. Hakikaten Godzilla, ben sinirlenmeye başlıyorum. Lan yaklaşık yirmi tane fırkateyn gemim bu savaşta yerle bir oldu. dört beş tane uçak kayıp. Nerede oldu? Belli belirsiz. Adam yerin dibine mi soktu belli değil. Arkadaşlar arkadaşlar böyle tartışarak hiçbir yere varamayız. Biraz daha direnmemiz gerekli. Eğer pes ettiğimizi görürlerse bizim üstümüze daha çok abanırlar. Haklısın. O yüzden bir şeyler yapmalıyız. Bu savaşı bu şekilde kaybedemeyiz arkadaşlar. Maalesef. Savaşı kaybedeceğimizi de kim söylemiş? Şimşek McQueen bizi yenmiş olabilir. Fakat daha bu ilk ilk etap bitti abicim. İlk etap. Bu donanma savaşını kaybettik. Olabilir. Ama bizim planlarımız asla bitmez. Merak etmeyin. En kısa zamanda bu savaştan galip çıkan taraf biz olacağız. Allah'ın izniyle başka bir şey istemiyorum. Yani yeter ki bu savaştan galip çıkalım abi. Tek isteğim bu. Bu savaştan galip çıkarsak gerisi çorap söküğü gibi gelir. Anlaşmada olumlu bir politika izleyeceğiz diye yalan atmıştım. Lan yalan üstümüze kaldı ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet beyler. Godzilla donanma savaşını yerin dibine gömdük. Ha siz bilmiyorsunuz tabi. Yani o video o kadar kısaydı ki neyse. Evet.
Ben de Hollanda, Belçika ve Lüksemburg. Özellikle Lüksemburg'u ele geçirdim. Belçika ve Hollanda'ya el öptürdüm. Yani haritadan gördüğünüz gibi Belçika ile Hollanda şu an ağlamakla meşgul. Ben de Portekiz'i ele geçirdim. Fransa'yı da saldırmaya devam ediyorum. Fakat Fransa biraz daha beni zorluyor. Biraz silah ve destek yapınız. Merak etmeyin. Ben elimden geleni yapıyorum. Zaten artık Godzilla'yı durdurduğumuza göre Balkanlardaki gücümüzü resmen ele aldık. Yunanistan ve Bulgaristan Türkiye Freddy tarafından ele geçirildi. Bu arada Türkiye'nin bir işi vardı. O toplantıya gelemedi. O yüzden onun yerine ben geldim. Yunanistan'la Bulgaristan'ın gitmesi artık Godzilla'nın Balkanlardaki gücünün bittiği anlamına geliyor. Anladınız değil mi? Arkadaşlar, Balkanlardaki gücü tamamen elimize almış olabiliriz. Fakat ben İtalya'nın geriye kalan o son adasını ele geçirmek istiyorum. Aynı bakın şurada yeşil gözüküyor. Görüyorsunuz değil mi? İşte o ada Mosasaurus'un olacaktır. Şimşek McQueen, bana TİTANİK iki satsana kanka. TİTANİK iki bana bir, bir müsaadelik ver. Ondan sonrasında ben sana borcunu öderim zaten her türlü. Sen bana ver gemiyi, tamam mı? Ben sana borcunu öderim kanka. Bir şey olmaz değil mi? Yok aga, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Merak etme. Gemi sana feda olsun. Parası önemli değil ya. Parayı sonra konuşuruz biz. Neyse al kanka. Hayrını gör. Güle güle kullan. Sonra savaş bitince alırım ben senden. Tamamdır kankacığım. Şimdi İtalya'ya gidip el öptürme vakti. Gün, gün o gündür. Bakalım don zekalı İtalya buna nasıl bir karşılık verecek? Ulan ben de amma da keriz çıktım ha. Neyse ilk önce o suları mayınlayıp İtalya'nın işini bitireceğim.